إن شاء الله. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
İbo. İbo bir tane almış.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad.
Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Kul mâ ya'be'u bikum rabbi levlâ du'âukum fekad kezzebtum fesevfe yekûnu lizâmâ. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm Ed-duâ'u muhhul ibâde. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Zülcelal Hazretleri toplantımızı, cemiyetimizi hayırlara vesile eylesin, rızasına uygun, niyetlerimize uygun bir toplantı eylesin inşallah. Cenab-ı Mevla biz insanoğlunu, Adem oğlunu dünyaya gönderdikten sonra şöyle buyuruyor. Efe hasibtum ennemâ halaknâkum abesen ve ennekum ileynâ lâ turcaun. Bizim sizi boşuna yarattığımızı ve dünyaya döndürülmeyeceğinizi mi, ahirete, huzurumuza döndürülmeyeceğinizi mi zannediyorsunuz buyuraraktan yaratılış amacımızı bize hatırlatıyor. Nerede hatırlatıyor? Hayat rehberimiz olan Kur'an'da hatırlatıyor. Yani sadece mezarlıklarda okuduğumuz o Kur'an var ya, aslında sadece mezarlıklar ve mübarek günler için değil. Her an, her saat için. Ashab-ı kiramın Kur'an'la diyaloğuna baktığımız zaman, hani bizim şu akıllı telefonlarla olan irtibatımız var ya, ellerinden hiç düşürmezlermiş ve bizim gibi kısa sürelerde, nasıl ki biz telefonları elimizden düşürmediğimiz için 2 seneye bir, 1 seneye 6 aya bir telefon değiştiriyoruz. Onlar da ellerindeki Kur'an lafızlarının yazılı olduğu malzemeleri değiştirirlermiş. Ama elhamdülillah şimdi bizim Kur'anlarımız yırtılmıyor değil mi? Süslü süslü, işlemeli işlemeli kılıflar içerisinde Allah muhafaza eline alan yok. Meşhur bir kıssa var. Hepimiz klavye Müslüman olduğumuz için ben de dahil hatırlarız. Hani Face'te, sosyal medyada anlatırlar. Çok duymuşuzdur. Bir de ben anlatayım. Bugünün şu olayın üzerine tam uygun olduğu için. Köyün birine gayretli bir hoca geliyor. Hoca bekar olduğu için köylüler de hocayı Ramazan ayında iftarla uğraşmasın, misafir edelim istiyorlar. Karar alıyorlar, herkes misafir ediyor. Allah razı olsun. Geçmişte bizim köyümüzde de vardı onlar. Yine sağ olsun Milletimizden, hemşerilerimizden, hocalarımıza olan saygılarından aynı saygıları devam ediyor. İşte böyle bir saygı, herkes evinde misafir edecek, birinin hanesine sıra geliyor. Hocayı misafir edecekleri o odada bir tomar para. Pencere açık, hocayı odaya misafir ediyorlar. Hoca bakıyor ki para uçmasın, pencere açık diyerekten parayı alıyor bir yere koyuyor. Tabi ev sahibi hoca gittikten sonra bakıyor masanın üzerinde para yok. Hocadan başka da odaya kimse girmedi. Bu para nerede? Alsa alsa hoca alır. Hoca hırsız tutuluyor. Bir sene hoca hırsız belleniyor bu hane tarafından. Tabi saygılarından da kimseye açıklamıyorlar. Devriki sene yine hocayı herkes misafir edecek. Bunlar ister istemez yine el alem ne der düşüncesiyle konu komşu davet ediyor. Biz de davet edelim. Hocayı onlar da istemeye istemeye davet ediyorlar. Ama evin sahibi, evin reisi biraz da açık sözlü biriymiş ki diyor ya hocam bir senedir biz sana soğuğuz biliyor musun? Farkındayım diyor hoca ama sebebini bilmiyorum. Ya diyor geçen sene şurada bir para vardı, sen geldikten sonra kayboldu o para. Ya isteseydin hani önemli değil, para da değil de sana yakıştıramadım diyor. İsteseydin fazlasını da verirdim. Hoca ağlamaya başlıyor. Niye ağlıyor hoca? Hırsız tutulduğuna ağlıyor. Diyor ki ev sahibi ya hocam ağlama, tamam bunu kimseye söylemedik biz. İkimizin arasında yok diyor, ona ağlamıyor. Ben o parayı aldım, şu asılı Kur'an var ya, işlemeli çantanın içindeki Kur'an'ın içine koydum uçmasın, pencereden dışarıya kaybolur gider diye. Demek ki bir senedir siz bu Kur'an'ı açıp bakmamışsınız diyor. Ben kendi hırsız tutulduğuma mı ağlayayım, bu Kur'an'ın burada hapis olduğuna mı ağlayayım diyor. Evet, Müslümanlığımız öyle olmuş, Allah korusun. İşte o Kur'an değerli kardeşlerim buyuruyor ki siz boş yere yaratılmadınız. Ve yine diğer bir ayeti kerimede "Eyahsebül insanu en yutrake süda" buyuruyor. İnsan yaratıldıktan sonra da başıboş bırakıldığını mı zannediyor? Yani sen istediğin gibi hareket edebilirsin. Yaratıldın, yaratanın Allah ama o Allah sana karışmıyor. Yok öyle bir şey diyor Cenab-ı Mevla. Boş yere yaratıldığınızı mı zannediyorsunuz? Yine cevap veriyor. O zaman niye yaratıldık? Dedik ya hayat rehberimiz her şeyden bahseder Kur'an. Yeme içmeden bahseder. Tuvalet adabından, temizlik adabından, abdestten bahseder. Gençler kiminle evleneceğinizden, kiminle evlenmeyeceğinizden bahseder. Hanımlar ne giyeceğinizden, ne giymeyeceğinizden bahseder. Çocuklar ebeveynlerinizin odasına kapıyı çalıp çalmama noktasında bile size ikazda bulunur. Anne babalarınızın odasına kapıyı çalmadan girmeyin der. Hülasa Kur'an her şeyden bahseder. İşte o Kur'an niye yaratıldığımızı da şöyle beyan ediyor değerli kardeşlerim.
وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. O zaman Kur'an her şeyin cevabını veriyor. Öyleyse hocam biz bu dünyaya niçin geldik? Mal mülk sahibi olmayacak mıyız? Mal, mülk, makam sahibi olmaya gelmedik mi? Hayır, gelmedik. Kur'an'ın ifadesi bu. Peki çok mal sahibi, varlık sahibi olmak için gelmedik mi? Hayır, gelmedik. Herhangi bir kurumda üst bir mertebeyi kazanmak için mi geldik? Hayır, gelmedik. Peki öyleyse bizim dünyaya geliş gayemiz nedir? Bu soru aklı selim bir Müslümanın, değil mi? Bunun ardından soracağı sorudur. Değerli kardeşlerim, bizim bu dünyaya geliş amacımız ahiretimizi kazanmaktır. Hani Tebârekellezî biyedihil mülk diye başlayan Tebareke diye bildiğimiz Mülk suresi. Rabbimiz onun ikinci ayetinde öyle der. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Ben sizin hanginizin iyi ameller işleyeceğini, hanginizin kötü ameller işleyeceğini denemek için ölümü ve hayatı yarattım der. O zaman bu dünyaya geliş gayemiz neymiş? Senin bağın, çıbık sayın benimkinden fazla, benimki az demek için gelmemişiz. Traktörün modelini artırmak için gelmemişiz veya farklı şekillerde komşumuza dünyanın nimetleriyle üstünlük kurmak için gelmemişiz. Niçin gelmişiz? Rabbimizin rızasını kazanıp cennete giden kullar olabilmek için gelmişiz. Onun için değerli kardeşlerim, hedefi şaşırmamak lazım. Hedef şaşarsa sonuç hüsran olur. Rabbim bu durumdan cümlemizi muhafaza eylesin. Öyleyse ne yapacağız? Cenneti kazanmak için yarışacağız, koşacağız. Ayet-i kerimede buyurulduğu üzere وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِّنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ. Cennete koşun. Rabbinizin genişliği yerler ve gökler kadar olan ve herkese fazlasıyla yetecek olan cennetine koşun buyuruyor. Ve bununla da kalmıyor o hayat rehberi olan Kur'an. Rabbimiz yarattığı kulun durumunu bildiği için, hani bugün şu telefonu ben kullanıyorum, ben mi daha iyi bilirim, bu telefonu üreten firma mı daha bu iyi telefonu bilir? Elbette bu telefonu üreten firma daha iyi bilir. İşte Rabbimiz de yarattığı kulunu daha iyi bildiği için, insanoğlunun yarışa meyilli olduğunu bildiği için, başkalarına üstünlük kurmaya meyilli olduğu için diyor ki, siz yarışmaya meyyal yaratıldınız. O zaman سَابِقُوا اِلَى مَغْفِرَةٌ مِّنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ.
Rabbinizin cennetini kazanmak için koşun. Yanlış işler için yarışmayın, Rabbinizin cenneti için yarışın buyuruyor. Onun için değerli kardeşlerim, yarışımız başka bir şeye olmayacak, yarışımız cennete olacak. Rabbim bu bilinçte olmayı bizlere nasip etsin. Peki az önceki sorduğumuz soruda dedik ya, hocam kazanmayacak mıyız? Dünyamızı imar etmeyecek miyiz? Mal mülk sahibi olmayacak mıyız? Hani traktör almayacak mıyız? Hayvanlarımız olmayacak mı? Bağ ekmeyecek miyiz? Öyle bir şey demiyoruz değerli kardeşlerim. Elbette mal mülk sahibi de olacağız. Dünyalıklarla da uğraşacağız. Ama bu dünyalıkların niçin elde edildiğini unutmayacağız. Dünyalıklardan asıl maksadın ne olduğunu hiçbir an aklımızdan çıkarmayacağız. Bunların tamamının dünyaya ait, dünyamızı ikame etmek adına Rabbimizin bize vermiş olduğu birer dünyalık olduğu her zaman aklımızda kalırsa değerli kardeşlerim, işte bu dünyalığın bizlere zararı olmaz, bizlere faydası olur inşallah. Hayatımızı devam ettirmek için gerekli olan bu araçlar elbette sahibi olacağımız araçlar olacak ama asıl gayemiz, hedefimiz olan saadet yurdu cenneti hiçbir zaman unutmayacağız. Bağda bahçede de unutmayacağız, tarlada tapanda da unutmayacağız. Zaten camide aklımıza geliyor, hoca konuşurken aklımıza geliyor, cenazede zaten unutmuyoruz. Diğer yerlerde hiç unutmayacağız değerli kardeşlerim. Onun için hedefi doğru koymak lazım. Hedefi şaşırmayacağız. Hedefi şaşırmamak için de hedefimiz doğru olacak. Rabbim hedefini doğru koyanlardan eylesin. Bakın buna bir örnek verelim. Bizler çiftçi memleketindeyiz, çiftçilik yapıyoruz. Çoğumuzun evinde ineği var, değil mi? İnek çoğumuzun hanesinin gelir getiren, belki hani getiri sağlama noktasında saygı duyulacaksa evimizin en saygı duyulacak dünyalığı odur. Ama biz ne yapıyoruz? Ya bu inekten etinden istifade ediyoruz, sütünden istifade ediyoruz. Gelin bu ineği yatak odamıza bağlayalım diyor muyuz? Veya evin en değerli yerine koltuğa oturtanınız var mı ineği? Yok. Niye? İneğin yeri ahırdır. İşte değerli kardeşlerim, aynı bunun gibi. İnsan dünyadan istifade eder, para kazanır, mal mülk sahibi olur. Bunlar dünya için geçerlidir. Ama bunu değerli kardeşlerim, insanoğlu olarak bizler ahireti kazanmanın bir vesilesi olarak bilmeliyiz.
Eğer gaye yaparsak aynen ineği alıp da baş köşeye oturtan adam gibi hedefimizden şaşmış oluruz. İnsan, onun için şunu söyleyelim, İnsan parasını kalbine değil kasasına koyacak, evini kalbine değil arsasına inşa edecek. Bir gün İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye bir kişi geliyor. Ey imam, ben diyor namazdayken huşu içerisinde olamıyorum, huşu ile namaz kılamıyorum. Namaza durduğum zaman aklıma ya develerim geliyor, ya onları otlatıyorum, ya devenin bir hastalığı geliyor. Ya sen benden zenginsin ama sen öyle bir huşu içinde namaz kılıyorsun ki ben şaşıyorum. Bunun sebebi ne? İmam-ı Azam da diyor ki, ey kardeşim, ben develerimi ahıra bağlıyorum, kalbime bağlamıyorum. İşte biz de değerli kardeşlerim, malımızı, mülkümüzü yerine koyarsak, ahiretin yerine koymaz da dünyalıkların konulabileceği yere koyarsak kazananlardan oluruz. Onun için nasıl olacağız? Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın dediği gibi olacağız. Efendimiz ne diyor? Bu dünya ile benim halim diyor ancak şu kimsenin hali gibidir diyor. Hani yolculuğa çıkan birisi ne yapar? Şuradan yürüyerek Karaman'a gideceksiniz veya araçla gideceksiniz. Dinlenmeniz icap ediyor. Hedefiniz Karaman. Ağacın dibinde bir kimse yolcuyken nasıl dinlenmek için, istirahat için oturursa diyor ki benimle bu dünyadaki kişilerin hali bir ağacın dibinde oturup yoluna devam eden kimse gibidir diyor. Onun için bizler bu dünyanın bir ahiret yolculuğu üzerinde kurulmuş bir durak olduğunu, istirahatgah olduğunu unutmayacağız. Öyle değil mi? Şimdi adamın birisi çıksa şurada bizim dört yolda otobüs bekliyor. Orada yapılan otobüs durağında otobüs beklerken alsa oraya halı serse, temizlese, televizyon kursa, hiç otobüse binmeyecekmiş gibi davransa ne dersiniz hiç? Aklınızdan iyi bir şey geçirir misiniz onunla ilgili? Bu kafayı yemiş dersiniz. İşte aslında geçmişteki milletler de bizi görseler de aynısını derlerdi herhalde. Adam 1000 sene yaşamış değil mi? Anlatırlar, aslı var yok bilmeyiz ama güzel bir darbı meseldir. Geçmişte uzun ömürlü milletlere sormuşlar. Ya sizden sonra öyle ümmetler gelecek ki 50 sene 100 sene yaşayacaklar. Sen onlardan olsan ne yapardın diye onlar ne cevap vermişler? Yapma ya, öyle olsaydı biz alnımızı secdeden kaldırmazdık. Demek o kadar kısa ömür mü yaşayacaklar? İşte biz bu kadar kısa bir ömür için değerli kardeşlerim ahireti, ebedi yurdumuzu unutmayacağız.
Peygamber Efendimizin bu uyarısı, dünyada bir yolcu gibi, garip gibi olun uyarısını aklımızdan çıkarmayacağız. Şimdi hepiniz en basitinden bir sınava girmişsinizdir. Ehliyet sınavına girmişsinizdir. Gençler farklı sınavlara girmiştir. Benim gibi olanlar üniversite sınavına girmiştir, KPSS'ye girmiştir. Sorsam kazandığınız sınavı nerede girdiniz diye, sınava girdiği yeri pek millet hatırlamaz ama sonucunu iyi hatırlar değil mi? O sınavın sonucunu kazandım veya kaybettim kimse unutmaz. Kaybettiyse iyi hatırlar. Ben KPSS sınavına girdim, 28 Şubat mağduruyuz, birçok sınava girdik ama nerede sınava girdiğimi bilmem. Ama hangi sınavı kazandığımı çok iyi bilirim. İnsan da öyle kardeşlerim. Sınava girdiği yeri hatırlamaz. Niye hatırlamaz? Çünkü onun için önemli olan sınavın neticesidir, sonucudur. Yarın biz de bu sınavın neticesinde ahirete gittiğimizde sınav yerini hiç hatırlamayacağız. Bu dünyadaki evimiz, malımız, mülkümüz aklımıza bile gelmeyecek. Niye? Çünkü sınavın neticesi önemli. Rabbim sınavın neticesine odaklananlardan eylesin. Onun için bu dünyada bizim asıl kazancımız, değerli kardeşlerim, hedefimiz Rabbimizin rızası ve kalıcı yurdumuz olan ahiretimiz olmalıdır, cennetimiz olmalıdır. Onun için dünyayı böyle görürsek kazananlardan olacağız inşallah. Zaten Kur'an-ı Kerim de bu dünyayla ilgili öyle der değil mi? وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا اِلَّا لَعِبُ وَلَهْوٌ. Bu dünya ancak bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Kur'an söylüyor değerli kardeşlerim. Hani az önce biz kendi cümlelerimizle bir şey anlattık ama Kur'an'ın ifadesini söylüyorum. Kur'an bile oyun öyle eğlence diyor. Hatta huzuru mahşerde oraya vardığımız zaman cennetliklere ve cehennemliklere sorulacak diyor ayet. Dünyada ne kadar kaldınız? Diyecekler ki bir günün az bir zamanı kaldık. Hani bazen yaşlılara sorarız değil mi? Rabbim sağlık, sıhhat içerisinde ibadetle geçen uzun ömürler versin yaşlılarımıza da. Bizlere de aynı şekilde. Ya sen 90 yaşına gelmişsin hacı abi, 80 yaşına gelmişsin. Nasıl bir hayat, nasıl geçti? Vallahi yavrum, yeğenim, oğlum nasıl geçtiğini hatırlamıyorum. Geçivermiş, işte bu hale geldik. Öyle demezler mi? Yaşlılarımız şöyle bir sorsunlar. Biz 40 yaşına, 50 yaşına geldik, bizim için de geçerli. İşte diyor, cennetliklere de cehennemliklere de sorulduğunda çok az bir süre kaldık. Bir günün belki bir saati bile kalmadık diyecekler diyor. Öyle değersiz bir dünya ama ne yapıyoruz? Maalesef öyle değersiz bir dünya için her şeyimizi veriyoruz. Sağlığımızı, sıhhatimizi, hatta çocuklarımıza ayıracağımız o kıymetli zamanları bile dünya için veriyoruz. Nasıl veriyoruz hocam?
İşte bizim buralı olduğumuz için söyleyelim. Hanelerimizin hepsinden Avrupa'ya gidenler vardır. Niye gittiler? Onların kara gözüne, kara kaşına heves oldukları için değil, değil mi? Şu dünyada rahat yaşayalım, çor çocuğumuzu rahat ettirelim. Bir ömür 20 sene, 30 sene o gavur memleketinin sıkıntısına katlandılar. Ama aynı vatandaş, değerli kardeşlerim, üzülerek söyleyelim ki bir ayını verip de, iki ayını verip de ebedi yurdu olan ahireti kurtarmak adına kitabın dediği Kur'an'ı öğrenmiyor. Yani ne kadar acayip bir durumumuz var. Geçici bu dünyada bırakacağımız, hatta kazandıklarımızı yiyeceğimizin bile garantisi yok. Koyup gideceğiz değil mi? Belki kazanacağız. Yani şuradan çıkacağımızın bile garantisi yokken bir ömrü bu dünya için harcıyoruz. Garanti olan ahireti kurtarma adına bir ayını Kur'an öğrenmeye veremiyor ya. Mazeret mazeret üstüne anlamıyorum diyor. Anlamıyorum diyen adama bakıyorsun, akıllı telefonu 2 günde çözmüş. Bakın şöyle ihtiyarlara, hepsi akıllı telefon kullanıyor. Demek ki anlayacak kapasitemiz var. Kur'an'ı öğrenmemeye bir bahane yok. Onun için böyle de ilginç bir tarafımız var. Dünyayı kurtarma adına 30 sene, 40 sene işte Hollandalar, Almanyalar, Avusturyalar, Avustralyalar geziyoruz. Gavurun pisliğini temizliyoruz, işini yapıyoruz ama Allah emretti diye ahireti kurtarma adına bir gayretimiz olmuyor. Rabbim bizleri bu değerli kardeşlerim sıkıntıdan da kurtarsın. Rabbim basiretli, ferasetli müminler olarak silkinip kendimize gelenlerden eylesin bizleri. Hedefine sarılan ahiret için çalışan